Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban Part 2 yani Chapter 2 arkadaşlar Roblox'ta oynayacağız. Yanımızda Kübra, Nisa, Ahmet ve Dora var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi elinizde drone görüyorum. Bu drone gerçek bir drone mu Kübik?
Yes. Aynen öyle. Gerçek bir drone. Chapter 2 ve Roblox'ta.
O çok iyiymiş. Evet abi şimdi yavaştan tamamlamaya başlayalım. Buyurun arkadaşlar. Şimdi ilk olarak buradan yolumuzu bulmaya çalışacağız. Şuradaki deliğe girmemiz gerekiyor. Bu arada oyun gözden oynuyoruz abi. Normalde karakterimizi görürdük ama bunu da o şekilde tasarlamamışlar. Evet, karşıya doğru zıpladık ve buradan şu karanlık deliğe doğru giriyoruz. Gel Kübik gel. Oha, ne kadar güzel uçtun sen.
Geldi.
Bu drone fazla mı uçuruyor abi? Galiba.
Galiba.
Evet, bir yararı var ama ne işe yaradığını bilmiyorum çok fazla. Behind you diyor. Ne behind you lan? Arkandan ilerle diyor herhalde. Evet, buradan deliğe girdik abi. Burada salyangozumuz var. Gördüğünüz gibi. Burada o sincapımsı yaratık var ve gördüğünüz gibi abi Jumbo Josh'ın elleri duvarlardan içeri girmeye başlamış. Aşağı mı atlıyoruz yoksa buradan mı gidiyoruz arkadaşlar?
Buradan galiba. Baksana checkpoint var.
Bakayım. Heh. Evet, buradan geçtik. Şuradan sola doğru giriyoruz. Geç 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 geç. Çabuk geç. Anam. Oğlum iyice tehlikeli garip bir yerlere geldik. Aa, Banban var burada. Merhaba Banban.
Bam bam çiki çiki bam bam.
Bu arada ikinci oyunda arkadaşlar bütün karakterleri görmüştük. Banban'ı gördük. Mesela Banbanella var. Gördüğünüz gibi burada.
Ana!
Lan Banbanella ne yapıyorsun burada? Bu bizi birazdan yakalayacak abi. Dikkat edin. Aa vallahi hareket ediyor ha.
Vallahi geliyor. Baksana eline.
Evet, insan takip ediyor abi. Şimdi arkada yerlerde gördüğünüz gibi turn around diyor. Yani git buradan uzak dur. Git gelme, arkana bak. Etrafına bak olabilir. Evet. Burası arkadaşlar parkur bölümü. Yine birebir yapmışlar. Güzel duruyor. Şimdi doğru yeri bulmalıyız ki abi geçelim burayı. Belli ki birazcık zor. Bence bu taraftan gitmemiz isteniyor. Evet. Kübik gelebiliyor musun canım?
Evet geliyorum.
O Ahmet oradan nasıl geçeceksin?
Abi olmadı ya.
Ahmet buradan atlayacaksın direkt karşıya kardeşim.
<chuckles>
Evet. Çok iyi. Bekliyorum abi size.
Geliyoruz. Biraz zor olmuş gerçekten.
Evet. Doriş'cim aferin bu arada, süpersin.
Abi
Ne oldu?
seni takip ettim.
<laughs> Mantıklı iş yapmışsın kardeşim.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar yan tarafta yürümek zorundayız yoksa delikten aşağı düşeriz. Hop.
Yo, ben düşmedim hiç bak.
Düşülmüyor mu? Düşülür ya.
<chuckles> Yo.
Vallahi emin olamadım, denemeyeceğim. Aa.
Oha! Çok iyi.
Aynen abi. Burası arkadaşlar kapının çıktığı yer. Gördüğünüz gibi normalde salyangoz vardı. Salyangozdan kaçmaya çalışıyorduk. O bölümü yapmışlar. Şimdi şuradan geçelim karşıya. Burada kapılar var şifreli.
Hakan
Efendim canım.
Aa, Kübik nereye gidiyorsun sen ya?
Orada bir bug oluşmuş, ölüyorsun.
Aa. Abi gerçekten burayı unutmuşlar. Aa, yine öldüm lan. Tamam, tekrardan düzgün geçelim abi burayı.
Kazıklandım.
Kübikçiğin bug'ı gösterdiğine göre. Aa, Ahmet niye öldün lan?
Abi orada da bug var.
Aa.
Abi bozuldu.
Ahmet bence hızlı olmanız gerekiyor kardeşim, yoksa düşüyor.
Hop.
Oha, kafaya kadar yapmışlar abi şuradaki. Abi bu bir şey söyleyeceğim.
Oo harbiden.
Oyun çıkalı daha 2-3 gün oldu bunlar. Nasıl, ne ara yapmışlar ya? Ki
Bu arada bu oynadığımız oyun Chapter 2'den daha önce yayınlandı Roblox'ta, biliyor muydunuz?
abi inanılmaz bir şey yapmışlar gerçekten. Tebrik etmek istiyorum ben. Evet. Handaşlar geldik buraya. Burada fırtına gibi bir şeyler var. Suların altından geçiyoruz. Ve şu aşağı. Hop. Anam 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 anam. Oğlum buralar birebir nasıl aynı yaptınız hemen bir günde?
Vallahi ya. Bir günde bile değil, daha erken hatta.
Abi oyun çıkmadan önce çıktı diyor Kübra. Evet, dediği gibi olabilir gerçekten. Ve aynısını yapmışlar. Ya tahmin etmişler ya fragman çok iyi izlenmiş. Ama gerçekten birebir aynısı.
Ya da bilgi sızdırmışlardır oyun ile ilgili.
Ha evet, o da olabilir. Şöyle bakalım. Evet, burada bir şey yok. Girmeyin abi, hiç gerek yok.
Buradan abi.
Nereden Dora?
Hı, buradan.
Kız emin misin? Şuradan da gidiş var gibi. Her neyse hadi gel deneyelim.
Buradan abi.
Evet, Dora buradan diyorsa buradandır abi.
Evet abi.
Geçtik ve duvarın arkasındayız. Aferin Doriş.
Hı.
Şimdi birinci checkpoint'i aldık. Buradan hızlıca geçiyorum. Bu X'lere basmayacağız galiba. Oğlum X'lere basmayın.
Abi.
Dora öldün.
Abi sen dedin ama.
X'e basma. Basma, basma dedim Dori.
Basmadım.
Abi ben X'e bastım öldüm.
O. Oo.
Bana bu Opila Bird.
Opila Bird ölmüş. Ana kıyamam.
Gözü dönmüş.
Yavrularını görebiliriz her an arkadaşlar Opila Bird'ün. Evet, Banban'ın laboratuvarını görüyoruz burada. Şuradan geçtik. Buradan karşıya zıpladık. Burada bir sürü yeni şey var. Spor salonuna bayağı bir benziyor burası bu arada. Şu aradan geçiyorum. Bakayım kübikler gelebiliyor mu?
Geliyorum. Ay burası değilmiş. Ters yöne gidiyormuşuz doğru.
Ahmet geliyor bu arada.
Abla.
Hatta geçti bile bizi. Evet, burası yüzme havuzu. Evet, çok iyisiniz.
Teşekkürler.
Doğru, koş koş.
Koştum abi.
Aa duş.
Abi bence buradan gideceğiz. Oğlum beni çıkartın lan.
Ana ben de düştüm. Nasıl çıkacağız? Ha, ben çıkabiliyorum.
Haydi.
Çıkmıyoruz abla çıkmıyoruz.
Ha, çıkmıyoruz mu?
Çıkmıyoruz kübik, çıkmıyoruz. Aynen buradan.
<chuckles>
Oğlum bu nasıl bir şelale?
Ya çok enteresan olmuş gerçekten.
Abi biraz şey atlayabileceğim mi? Oha helal kübik. Biz boşuna sürünmüşüz. Şu tuşlara basılmıyor değil mi? Yok.
Ana Banban.
Abi öldürüyor mu?
Ay abla.
Bambancım, Bambancım merhaba.
Ab
Kübik bambana ne yapıyorsun Kübik? Çık oradan, ne yapıyorsun bambana?
Bamba, Bamban, çiki çiki bamban.
Adamı bambanladın. <laughs> Gidiyorum ben buradan. Tövbe estağfurullah ya. Evet yukarı çıkıyorum abi. Ahmet nasıl çıktın lan merdivenden?
Abi ben Banban'a bakıyorum.
benim o.
Ben değilim.
Heh tamam. Şimdi karşıya geçtik. Burada bir tane Opile Bird'ün ağacını görüyorum arkadaşlar. Sizler de gördünüz mü?
Evet.
Süper. Tamam hadi yolumuza devam edin.
Abi, abi buraya dokunacaksınız. Bakın burada bir şey çıkıyor.
Bakayım.
Ay öldüm.
Bak, dokun abi.
Doğru öyle dediyse çıkıyordur. Bakayım tıklıyor. Hiçbir şey olmuyor doğru. Aa ödül aldım.
Alıyor. Ay, alıyor.
Ben de alayım.
Evet artık Opile Bird'üm var. Gizli Opile yumurtaları yazıyor. Aa çok güzel bir yer. Kübik gelsene buraya.
Geliyorum.
Bayılacaksın bayılacaksın. Çok seveceksin burayı. Çabuk gel. Evet burada da yeni karakterimiz Örümcek var gördüğünüz gibi.
Vay çok güzelmiş.
Herhalde aşağı ineceğiz.
Buradan abi.
Sağ ol Doriş. Abi sakın yere düşmeyin. Taşa gelin. Evet. Burayı da tamamladık. Abo. Oğlum. Bu arada bu örümcek değil ahtapotmuş abi. Onu da söyleyeyim. Yanlışlık varsa düzelsin.
Aa,
Ya da örümcek, ikisinden biri ama ahtapot da olabilir. Burada ahtapot diye geçiyor.
ama nereye girdik biz böyle?
Oğlum nereden geçeceğiz?
O şeyin içinden paslı yerin.
Aa, oha. Nasıl ayarlamışlar lan bunları?
Vallahi.
Adamlar aşırı derecede gizem yaratmışlar bu arada. Helal olsun.
Abi geçiliyor buradan. Gel abi.
Ha,
Bakayım Ahmet. Ha geçiliyor geçiliyor Kübik.
geçtim. Yan dön Dora yan.
Ha, böyle mi abi?
Evet.
Heh.
Heh.
Haydi. Bu arada abi arada böyle esneme sesi gibi bir şey geliyor oyunla ilgili. Onu da söyleyeyim. Bizden bir...
Checkpoint o.
Ha checkpoint sesi tamam doğrudur.
Tıp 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 yapıyor sonra bu ho ho gibi bir şey yapıyor.
Abi şey gıcık biraz. Bu ne lan? Heh.
Bak bizi sokmuyor. Buradan arkadaşlar, buradan nereye gidiyorsak biz. Buradan duvara girecekmişiz şurası. Aa açıl. Heh.
Ono!
Nasıl açıldı lan o kapı?
Lan çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ne kadar gizemli yerler var.
Oo, niye abi? Ahmet'le ikimiz ölmemiz.
Abi
Dokunmayacağız işte abi. Ne, kızlar niye yukarı çıktınız?
Biz nasıl çıktık buraya?
Buradan gidilecek, ayıptır söylemesi.
Abi buradan.
Evet, geçiyoruz abi buradan. Havalandırmada exit yazısını görüyorum. Bakayım havalandırmanın karşısına kadar zıplanıyormuş, güzel. Hop. Aldık bir checkpoint'i aldık. Ahmet gel.
Beni de bekleyin.
geliyorum abi.
Evet, Kübik geliyor. Dorişko da geliyor. Şimdi nereden çıkacağız? Ben buradan çıkıyorum ya. Salyangozumuzu yapmışlar.
Ben normal yürüyorum.
Bu kapı değil, diğer kapı herhalde. Evet.
Oo evet.
Arkadaşlar dikkatli olun. Bayağı tehlikeli gözüküyor. Oo, lan ne oluyor? Oğlum Ahmet'in bir düşüşü var.
Abi.
<laughs> Oğlum nasıl düşüşler bunlar?
<chuckles>
Ahmet iyi misin?
Kalkamıyorum abi ayağa. Heh.
Zıplayın abi, zıplayınca kalkılıyor. Evet.
Gel abi gel.
Ben buradayım Ahmet, önündeyim.
Ha gözükmüyor ki abi.
Görükmüyor ki. Görüküyor, görüküyor. Evet, buradan da geçtik ve burada baksana Okto yazıyor. Okto kafalı, yani ahtapot. Evet, buradan da geçtik. Aa, Opila Bird yürümüş abi burada. Baksana ayak izleri var. Abi şu esneme sesi aşırı derecede gıcık olmuş.
Abi ölmüştü o.
Oh, oh diye böyle esneme sesi gelip duruyor bende. Evet, burayı da tamamladık. Aa, tuzaklı bir yer. Evet. Kübra'cığımı bekliyorum. Arkadan geliyor herhalde o da.
Geliyorum ya. Çok zorlandım ben.
Kübik neredesin?
Geliyorum. Ah buradayım.
Heh, hoş geldin, gel.
Geldim. Hoş buldum.
Dikkat et, kafaya şey düşüyor. Aman geçme.
Ana! Kafamı zıplayarak ona soktum.
Evet, buradan geçtik abi. Şimdi güzelce şunun içine gireceğiz. Havalandırma maceramız devam ediyor. Abi ahtapot kollarına dikkat.
Ahtapot. <chuckles>
Ahtapot kollarına dikkat. Gelin abi, sakin sakin. Ha.
Oynatıyor bir de kollarını var ya.
Yapma be. Yapma be. Evet, şuradan geçtik. Hop. Abi şunlara dokunmayacakmışız ya.
Sen de özellikle atlıyorsun değil mi?
Ay ben daha zoru başarıyormuşum kaç saattir. Evet, burayı yukarı doğru çıkarak tamamladık ve Banban var. Merhaba Banban.
Oo, bize tuzak kurmuş.
Aşağı atlayalım bence. Banban'a güveniyorum ben. Bambiş bassana şuna Bambiş.
Ben atladım abi.
Ben de atlıyorum ya. Bas lan tuşa. Hop. Aa, bizi akvaryumun içine soktu gene.
Aa,
Evet. Burada Jumbo Josh'ı görüyoruz. Banbanella'yı görüyoruz. Banban var. Şurada ahtapotumuz var. Örümcek ahtapot. Bunları da tamamlayalım. Evet.
Ana bayılmış buradaki. Ay.
Aa, burası kanları topladığımız sahne. Evet. Bir büyük bir savaş olmuş sanki burada. Niye buradaki şeyi almadı? Aa. Evet. Güzelce ilerliyoruz. Ve yepyeni yerlere doğru gidiyoruz. Kübik 2 saat oradan dolaşacağımıza buradan şuraya girseydik bitiyormuş.
Aa harbiden ya. Aa ne yapıyor bu yeşil?
Ay yeşil ne? Turuncu.
Onun gözü düşmüş olan galiba o.
Evet göremiyoruz.
Hop. Aha. Morps varmış. Burada Banban var. Burada da Banban'ın anaokulu yazıyor abi. Ve bitti. Bitirdik Kübik.
Vay. Classroom diyordur bakayım. Girilmiyor.
Buraya da bakayım, buraya da girilmiyor. Aa morphları alabiliyormuşuz. Herkes en sevdiğini alsın mı?
Alsın abi. Bir bakalım. Evet. Banbanella çok komik yapılmış. Banban garip yapılmış. Jumbo Josh yere düşmüş hali var. Yaralı hali.
Ben Bambanella'yı alacağım.
Allah Allah, çok garip. Aldın abi bakalım.
Oldu mu? Oldum mu acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Dora oldun mu?
Abla o sen hangisi?
Arkandayım.
Ha,
Allah Allah.
Beyaz.
abla sen olmamışsın ben de.
Yo.
Şimdi
Bakayım abla olmamışsın. Benim biri vuruyor. Ya abla olmuyor sen.
Yok abi.
Ben de
Han Kanal sen
Ben de olmadım.
şunu ol.
oldun. Sen mavilisin. Biz seni görüyoruz.
Ben mavili miyim?
Evet.
Ben oldum mu abla?
Evet Dora.
Evet oldu. Dora da oldu şu anda.
Ha. Abla sen olmadın.
Bamba... Kübik senin suratın var sadece. <laughs>
Ha, ne biçim böyle şey mi olur?
Kübra, Ahmet'in de sadece suratı var, senin de var. Ha, Ahmet şu an oldu. Banban oldu.
Abi bana bir şeyler oluyor. Önüme kırmızı biri çıktı.
Ahmet Banban o kardeşim, Banban.
Abi hayır, Banban değil bu. Başka biri.
Aa! Lan jumpscare girdi, ne alaka? Aa, Ahmet burası Ahmet.
Abi ben bir şey göremiyorum ki şu an. Önümde kırmızı banban olmayan biri var.
Abi çok garip bir şey yapmışlar. Evet Kübra'cığım, normal oyuna benziyor olması beni şaşırttı. Peki bu oyuna kaç puan veriyorsun?
Ben bu oyuna gerçekten çok beğendim ama ufak tefek bug'lar var ki gerçek oyunda da vardı bu zaten arkadaşlar.
Evet.
Ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Çok güzel olmuş bence.
Kübik bayağı beğendi. 10 üzerinden 9 dedi. Ahmet sen ne düşünüyorsun abi?
Abi ben bug'da kaldığım için onun üzerinden 9,5 veriyorum.
Evet, ben de aynı <laughs> bug'dayım şu anda. Önümde kırmızı bir yaratık var. Ben oynatıyorum. Hareket ettirdikçe gidiyor, garip bir şey. Ve yaratığın göbeği var şu anda ekranda. Evet Doriş. Sen ne diyorsun kardeşim? Kaç puan veriyorsun oyuna?
Ben düşünüyorum.
Tabii.
Şimdi abi 10 veriyorum.
10 veriyorsun. Tamam Doriş'im. Güzel. Ahmet sağda bu arada kamerayı sıfırla varmış. Oradan düzeltiliyor, haberin olsun. 10 üzerinden 10 verdi. Ahmet sen kaç vermiştin 10 üzerinden? Puan vermedin mi sen?
9,5 ay.
Evet, herkes yüksek verdi abi. Demek ki herkes beğenmiş. Evet arkadaşlar, ben de yüksek veriyorum. Gerçekten güzel bir emek harcanarak yapılmış ve hoşuma gitti yani, yalan yok. Aynı oyunu da benzetmişler. Evet. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle oyunlar isterseniz 2 saniyenizi ayırın ve like butonuna basın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.